PATRONUNUN ÇİFTLİKTEN AYRILMASINI FIRSAT BİLEN KAHYA üç buçuk milyon lira değerindeki yirmi sekiz ineği kamyona yükleyip götürdü. Adım adım iz süren jandarma bakın inekleri nerede buldu?
Güvenip işe aldı, ihanete uğradı. Çiftliğini emanet ettiği çalışanı ineklerini çaldı. Bilal Budak Denizli'de hayvancılık yapıyor. Dört gün önce kısa süreliğine çiftliğinden ayrılmıştı. Döndüğünde inekleri de çalışanı da ortada yoktu.
yirmi bir Haziran'da Kaklık Mahallesi'nden yirmi sekiz adet ineğim çalınmıştı. Ben bu durumu Denizli İl Jandarma Komutanlığımıza bildirdim.
Adım adım iz süren ekipler ihaneti ortaya çıkardı. Çiftlik çalışanı üç buçuk milyon lira değerindeki yirmi sekiz ineği kamyona yüklemiş, çalıp götürmüştü. Başkasına satılan inekler bulunup sahibine teslim edildi.
Yapılan ihtarlı çalışmalar sonucu yirmi sekiz adet ineğimi eksi olarak teslim aldım.
İnek hırsızı ise üç işbirlikçisiyle birlikte gözaltına alındı. Arkadaşları serbest kalırken o tutuklanıp cezaevine yollandı.